Canlarım, herkese merhaba. Evet, şimdi bugün ise gizli hayranım kim, adı ne adlı bir açılım gerçekleştireceğiz. Benden böyle bir açılımı çok istemiştiniz. Ben de sizi kırmıyorum, ne yapıyoruz sevgili minnoş enerjilerim. Evet, şimdi iki deste oluşturacağız. Bildiğiniz üzere bir tanesi şöyle minnoş e, gold destemiz şöyle. İkincisi ise şöyle kırmızı destemiz sevgili güzellerim. Evet, İkisinden birine çekilebilirsiniz ya da ikisini birden dinleyebilirsiniz. Eğer şüphelendiğiniz iki kişi varsa böyle e, ikisini birden de dinleyebilirsiniz. Tamamen karar size kalmış sevgili minnoşko tatlışkolarım. Evet canlarım, benden danışmanlık almak isterseniz aşağıda Instagram hesabımın linki var. Ya da WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da bana mailden ulaşabilirsiniz. Her yerde varım. Size gün içerisinde geri dönüşler sağlanıyor. Hiçbirinizi bekletmiyorum. Evet. Çekildiğiniz varsayıyorum ve kırmızı destemize hemen başlayalım. İlk olarak. Evet. Şimdi bir bakalım bakalım. Kimmiş? Neyin nesiymiş? Karakterine de bakacağız aynı zamanda, merak etmeyin. Ops, burada direktman şunu koyalım. Karakter analizi yapıyorum aynı zamanda. Zaten danışmanlar, danışmanlar diyorum, danışanlar bilir. Hep direktman karakter e, yorum yaparım öncelikle. Derim böyle böyle şöyle şöyle huyu var. Bu kişi için de sonuç adı üstünde gizli hayran. Gizli. Tanıyacağız yani. O yüzden yoğunluğumuz kişi karakteri olacak. Tamam mı? Evet. Şimdi bu açılımı şöyle yapacağız sevgili minnoşlarım. Şöyle açacağız. Evet. Gel bakalım. Evet. Bir, iki, iki tane geldi, alalım. Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Evet.
Hmm. Şimdi diyor ki bakın burası çok enteresan. Bu kişinin öncelikle karakterini belirleyecek olursak Koç burcunu vermekte. Yükselen burcu e, Koç gibi hissediyorum ben bu açılıma baktığım zaman. Kendi burcu ise Yengeç, Akrep, Balık burcunu bana vermekte. Bu kişi sizin önceki vakitlerde böyle platonik olduğunuz bir kişi ya da ex partner olduğunuz bir kişiyi bana burada aynı zamanda veriyor. Hatta burada direktmen iki kişi var burada. Direktmen iki kişi, iki figür var burada. Birisi ex partner, yani bir açılımda şu an iki tane gizli hayran bulunmakta. Bu kırmızı desteğe baktığımızda. Birincisi Koç burcunu temsil etmekte. İkincisi ise böyle ex partner, böyle bir eski eş durumları bana buradan veriyor açıkçası. Ve bu kişinin size karşı hala daha duygusunun yoğun olduğunu, ama Koç burcundaki insan ise böyle bir ölçme, değerlendirme durumları söz konusu. Yani böyle seni ölçtüğü, tarttığı ve seni gözlemlediği. Bu kişi aynı zamanda bakışlarıyla çok konuşan birisi. Koç burcu için söylüyorum. Ya da bu bahsetmiş olduğum kişi bazılarınızda tek bir kişi olabilir. Bunu da belirtelim. Çünkü hepinize birebir uymayabilir. Sonuçta kolektif bir açılımdan bahsediyoruz. Bakışlarıyla konuşan birisi. Yani kendini ifade etmeyi pek sevmeyen, girdiği ortamlarda çekimsen durur. Yani öyle e, ağzına gelen her şeyi söylemez. Konuştuğu zaman tam konuşan birisi ve ağır kanlı bir enerjisi var. E, çok pişkin bir enerjisi var. Karşı tarafın sevgisinden emin olduğu takdirde kendini geri çeken bir enerjisi var bu kişinin. Ve e, hani böyle bir ölçme, tanıma, değerlendirme gündemleri yaratan birisi. Ama aynı zamanda çok da despot bir karakterde olduğunu, ama iç dünyasında çok duygusal bir insan olduğunu bana buradan gösteriyor. Bu sizin yakın çevrenizden birisi. Ee, yani öyle yol, şehir farklılığı yok. Burada şu anki baktığım tabloda bu kişi sizin net olarak e, yakın bir çevrenizdeki bir kişilikten bana bahsetmekte. Sanki su grupları böyle yengeç burcu hatta daha böyle baskın gibi görüyorum burada. Devam edelim. Evet, balık burcunun da kartı gelmekte. Ee, bu kişi aynı zamanda direktman isim verecek olursak şu anki açılımda T, I, I e, ve L harflerinden e, olma ihtimali var. Hatta böyle iki isim e, hissediyorum ben burada. Hani böyle iki isim olma gündemleri, iki tane ismi, e, birisi göbek ismi ise birisi kendi adı, adı da olabilir. Yani burada direktman tek bir isim göremiyorum açıkçası. Ama sana karşı böyle bir e, fırsat kolluyor adım atmak için ve seni çok gözetleyen bir insan olduğunu ve tekrar belirtiyorum. Çevrendeki bir kişi bu hayatım. Yani yeni bir kişi değil, seni sürekli takip eden birisi, gözetleyen birisi olarak benim karşıma geliyor. Bazılarınızın bu yakın çevrede dediğim kişi İş çevresinde gösteriyor olabilir. Haberiniz olsun. Ama sana karşı çok yoğun bir tutkusu olduğunu, dokunma isteği, sahip olma isteğinin çok fazla olduğunu söyleyebilirim. Ama bu kişinin de şöyle bir karakteri var. Devam ettiğimizde gerçekten çok ağır kanlı bir enerjisi var. Ee, yani bir konuda bir hamlede iyice emin olduktan sonra bir şey yapabilir. Yani aynı şekilde senin için bunu söyleyebilirim. Senin duygularından, senden emin olduğu takdirde sana bu gelebilir. Sana kendini belli edebilir. Direktman böyle görüyorum. Devam edelim. Evet bak. Bu zamana kadarki çektiğim bütün kartlar bana bu kişi için sevgisini göstermeyen birisi olduğunu, maske takan birisi olduğunu, e, işine geldiğinde çok rahat yalan söyleyen birisi olduğunu, böyle kandırmaya müsait birisi olduğunu ve yine aynı şeyi söyleyeceğim. Bazılarınızın gizli hayranı iş yeri çevresinden bir kişiyi veriyor. Hatta bu iş yeri çevresindeki bu kişi böyle patron, amir, üst gibi durumlar, yani sizden bir tık üstün konumda çalışan bir kişilikten bana bahsediyor burası. Ama sana çok böyle yaklaşmak isteyip de yaklaşamadığını ve yaklaşamadığı için de sana böyle kötü, sert davranma gündemlerinin e, söz konusu olma gündemi var burada. Ama e, sana karşı bir adım yapsa mı, yapmasa mı bunları çok ölçüyor, çok değerlendiriyor ve sana karşı bir iyi bir kötü davranıyor. Sevgisini net ifade etmiyor, hayranlığını net olarak ifade etmiyor. Çünkü senden emin olamadığı için diyor kartlarım bana. Ama kişiliği bana bunu net veriyor. Aslında bilinçaltında çok duygusal birisi. Ciddi anlamda çok duygusal, çok alıngan bir kişilik. Ama dış dünyaya yansıttığı şey despot, kırıcı ve ketum bir enerji söz konusu. Evet, şimdi isim için biraz daha ayrıntı alalım. Hadi bakalım isminde acaba ne harfler var? Hadi hep beraber öğrenelim. Ben burada direktman T, I, I, K harflerini görmekteyim. Bu direktman kristalta baktığım zaman. Ee, bir de iki isim hissettim burada ama bakalım bize deste neler söyleyecekmiş. Ee, bir bakalım. Evet. Ç harfi, Ö harfi, O harfi, Ve T harfi. Evet. Kolektifin bazısında T harfi daha baskın gibi görüyorum. Ama bu gelen isimler, bu gelen harfler partnerinizin isminde yer alıyor olabilir. Sevgili minnoş enerjim. Hatta iki tane daha çekelim. Sonuçta kolektif bir enerjiye bakıyoruz burada. Gizli hayran kim sorusu için biraz daha ayrıntı. E harfi ve İ harfi. Evet. Gizli hayranın ismi, harfleri bu şekilde gelmekte. Artık kendi hikayenize göre, kendi durumunuza göre bunu çekebilirsiniz. Sevgili minnoş enerjilerim. Evet, kırmızı deste için açılım bu kadardı. Şimdi gelelim e, gold destemize. Canlarım canlarım. Benden danışmanlık almak isterseniz aşağıda Instagram hesabımın linki var. Direktman kopyala yapıştır yapabilirsiniz linki. Aynı zamanda telefon numaram da mevcut. Hakkında bölümünde de zaten bütün bilgilerim yer almaktadır. Sevgili minnoş enerjilerim, mail hesabım, Instagram hesabım e, ve telefon numaram yer almaktadır. İstediğiniz yerden bana ulaşabilirsiniz. Gün içerisinde hemencik geri dönüş sağlanıyor her birinize. Hiçbirinizi bekletmemeye çalışıyorum. Evet. Devam edelim şimdi gold destemiz. Acaba kimmiş gizli hayran? Değil mi? Şöyle bir tatlı tatlı bir bakalım. Çok güzel bir açılım bence. Ki benden uzun zamandır istenilen, beklenilen bir açılım. Yani abla harf harf bak, abla işte ismine bakalım, abla böyle yapalım, abla ne olur detaylı bakalım diyorsunuz. Ben sizi hiç kırar mıyım ya? Hiç kırar mıyım sizi? Bakın gittim resmen bu açılım için, bu şey için bizzat deste yaptırdım. Evet, deste yaptırdım. Biraz Çin işkencesi oldu ama. <laughs> Allah'ım, gidip bulması bir dert. Hani bir de yapıyorlar. Hatırlıyor musunuz? Benim büyülü kendi kartlarım vardı. Nasıl iğrenç yapmışlardı biliyorsunuz değil mi? Ama mecburiyetten onu kullanıyorum hani. Çünkü yaptırdım sonuçta bir kere. Ee, bu seferki de öyle olmasın diye bunu böyle çok araştırdım. Ee, <laughs> öyle yani. Biraz münakaşalı geçti ama sonuç itibariyle kartlar bize ulaştı mı? Ulaştı. Evet. Şimdi bir bakalım. Buradaki gizli hayran kimmiş? Bak, bu geliyor. Ne bu ikide bir gelen? Tamam. Gel alacağım seni o zaman. Niyetlendikten sonraki gelen kartları kabul edebiliriz. Sevgili minnoş enerji. Evet. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Hazır mısınız? Hadi başlayalım şimdi gold desteği için. Bizim için neler var? Hadi gel. Allah Allah. Hmm. Burada ben direktman şunu görüyorum. İkizler, Terazi, Kova burcu, bir de Koç, Aslan, Yay burcunun kartı var gizli hayran için. Şimdi gizli hayranımızla kolektif enerjinin büyük bir kısmı kavga enerjisi, gerilim enerjisi, böyle soğuk, keskinlik enerjisi ve böyle buz gibi olma enerjisi söz konusu burada. Bu kişiyle olan döngünüzde sanki bir dönem ilişki başlayacak gibi olmuş. Veya böyle çok fazla sevgi, ilgi, böyle bir belirtme durumları veya da hani böyle bir hissetme durumları olmuş açıkçası. Bunu bunu böyle izah edeyim en iyisi. Daha net bir tabir olur bu. Ama burada e, ani bir davranış, gerilim enerjisiyle bu e, gizli hayran böyle bir arkasını dönme durumları, biz olmayız veya sen beni istemezsin gibi bir düşünceye büründüğünü görmekteyim. Bu kişi direktman hani böyle sanki bir iş için veya bir durum için senin olduğun şeh- şehre gelmiş gibi veya sen onun olduğun şehire gitmişsin gibi, ama böyle bir aranızda böyle kolektifin bazılarında böyle bir şehir farklılığı görüyorum. Hatta ülke farklılığı e, benim karşıma geliyor. E, bu gizli hayran bazılarınızın böyle evli olma durumu da var. Çocuğu olma gündemi de var. Haberiniz olsun. Ama bu kişi çok böyle astığım astık, kestiğim kestik birisi. Yani çok inatçı birisi, çok mantık insanı. Yani birinci desteğe nazaran bu kişi daha böyle duygularını kontrol edebilen birisi. Duygusallık yok burada. Mantığının dediğine gitme, mantığının dediğini yapma enerjisi söz konusu burada. Devam edelim. Evet, burada ciddi anlamda gizli hayranlıktan çıkmış burası bazılarınızda. Böyle bir anlama durumları veya karşı taraf böyle bir önyargı içerisinde sen beni istemiyorsun, sen benimle olmak istemiyorsun gibi gibi bir düşünceler veya da bu ee, eş, evlilik gündemlerinden dolayı, yani ilişki biz başlasak bizim önümüz yok gibi böyle bir düşünceler var burada. Çok değişik bir düşünceler. Ee, yani adım atsam olmaz ki, gelsem sürdüremez ki dediği, denildiği duygu durumlar var burada. Ama senden çekinen bir enerjisi var bu kişinin, yani sana yaklaşmaya korkuyor ve aranızda böyle bir engellenme, böyle bir tartışma gündemleri var. Yani gizli hayranlıktan burası çıkmış. Yani Gold deste direktman bildiğiniz, tanıdığınız kişi diyor burada hayran. Yani gizlilikten burası çıkmış. Tamamen bildiğiniz ve birbirinizi yediğiniz bir kişi bu açıkçası. Direktman böyle demek daha makul bu deste için.
Bazılarınız Nisan ayından itibaren, bazılarınız da ma-, e, Haziran ayından itibaren böyle bu kopuşları yaşamış diyor kartlar. Ama ne siz ne de bu kişi hayatından memnun değil ve birbirinizin yokluğunu arıyorsunuz diyor. Aranızda çok güçlü bir çekim, potansiyel durumu var. Çok güçlü bir aura var aranızda. Devam edelim peki. Evet, bakın bu kişiyle olan döngünüzde söz konusu olan bir evlilik teması var. Bu kişi veya siz evli olabilirsiniz. Hmm, aynı zamanda çocuk eş gündemleri de söz konusu burada. Ve bundan dolayı e, bu ilişkinin önü görülemiyor. Bu ilişkinin devamı sağlanamıyor olarak benim karşıma geliyor. Diyor ki kartlarım, bu kişi ne konuştuğunu bilmeyen bir enerji, ne konuştuğunu tartmayan, löp diye ortaya koyan birisi. Ve sen bu kişiyle bir ilişkiye başlasan diyor, bak direkt ben sana bunu söyleyeceğim. Ee, sen bu ilişkiye başlasan bu kişiyle olan döngünde bir iyi olursun, bir de kötü olursun. Neden? Bu kişinin evli olması, e, evlilik, eş gündemi ilişkinize böyle çöreklenebilir problem maalesef. E, ve bu kişinin karakteri de zorluk çıkartan, uzlaşmacı birisi değil. Sen bu kişiye karşı bir e, barışçıl yönde gitsen bile ne? Yani bu kişide şimdi şu mantık var. Sen benim istediğim şekilde gelmiyorsan veya benim beklediğim gibi gelmiyorsan ben ne anladım o işten dediği bir durum var. Yani istiyor ki dünya her şey benim etrafımda dönsün etsin diyen ve memnuniyetsiz, yani siz bu kişiye ne yapsanız yaranamazsınız. Yani çok böyle memnuniyetsiz, hep daha fazlasını bekleyen ve sınırları zorlamayı seven birisi. Aynı zamanda çevresinin etkisine kalan, çevresinin dolduruşuna gelen de bir insan bu kişi. Ve cinselliği çok seven birisi. Cinsellik gündemliğini çok e, hani böyle arzulayan birisi olarak benim karşıma geliyor. Ve seni de bir dönem çok istemiş. Dokunmak gündemleri, arzu gündemleri çok istemiş ama senden beklemediği şekilde böyle bir tepki alınca da sana karşı soğuk yaptığını ama içi içini yediğini ben buradan görmekteyim. Evet. Bu nedir burada? Karışmış herhalde. Evet. Şimdi bir bakalım. İsmi nedir bunun? Yani bu gizli hayranlıktan çıkmış bu kişi kimse. Yani direktman Gold Deste bana burada farklı bir senaryo anlattı. Ama yine bazılarınız nokta atışı gittiğini düşünüyorum. Bazılarınızda burada bir platoniklik durumu da var. Platonik sevgi.
Ee, birbirinizi ifade, hele ki sen ifade etmişsin ama bu ilişki olmamış, dönmemiş. Yani beklediğin gibi olmamış. Aksine bu kişiden beklemediğin davranışlar, tavırlar görüyorsun diyor. Ee, yine aynı şey, yani sen bu kişiye yaranamazsın olarak benim karşıma gelmekte. Ama sana karşı evet hayranlığı söz konusu. Seni, seni hala istiyor ama hani şu durum var. İstemem ama yani cebime koy hesapları var burada. Evet, her ikisi için de geçerli. Peki ismi nedir? Bu kişinin adı nedir? Ver bakalım. Gel bakalım nedir adı? H harfi, Z harfi, I harfi, K harfi, evet, F harfi ve N harfi. Evet sevgili minnoşlarım, tekrarlıyorum. Evet, şöyle yapalım hatta. H harfi, Z, I, F, N ve K harfleri bulunmakta gizli hayran için diyorum. Bu kişi de böyle tek isim gündemi e, olduğunu hissetmekteyim. Aynı zamanda sevgili minnoş enerjilerim benim. Evet, bugünkü açılım bu kadardı. Umarım memnun kalmışsınızdır. Benden danışmanlık almak isterseniz de Instagram'dan ya da WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da bana mailden ulaşabilirsiniz. Gün içerisinde geri dönüş sağlıyorum hepinize. Bu tarzda konularımızın devamını istiyorsanız da kanala da abone olun ki ben de anlayayım sevgili minnoş enerjilerim. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.